Merhaba çocuklar. Gökçe mamasını yiyor. Şimdi karnı çok acıkmış değil mi Gökçe'cim?
Anne. Anne.
Bakın bakın çocuklar, ne yaptı bu minik yaramaz ördek biliyor musunuz? Böyle girdi tabağın içine, burnunu soktu mamayı yemek için. Ve bakın burnu, ağzı, her yeri mama oldu. Ne yapacağız şimdi? Nasıl temizleyeceğiz? Şimdi Gökçe mamasını bitirdi. Bakın hepsini yedi. Ne yapacağız Gökçe'cim şimdi?
O dedi dedi.
Evet, şimdi arkadaşlar ördeğimizi gidip banyoda bıcı bıcı yaptıracağız. Çünkü bu yaramaz ördek geldi. Burnunu, ağzını, her yerini mama yaptı. O yüzden şimdi gidiyoruz. Gel bakalım bir dakika.
Anne ben yıkayacağım.
Tamam. Tamam, sen de yıkayacaksın. Şimdi Gökçe yatır bakalım ördeği. Yaramaz ördek seni. Sen neden yaramazlık yapıyorsun bakayım? Söyle bakayım bana yaramaz ördek. Heh, yıka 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 yıka.
Ya anne yıkayacağım.
Ay ne olursun. Ne olursun Gökçe'cim. Ne olursun. Yıkama beni, yıkama beni. Bir daha yaramazlık yapmayacağım. Ay Yalçın Alp, ne yapıyorsun sen ya? Ay beni, beni ördekle mi yıkıyorsun Yalçın Alp? Yapma yapma, ne olursun yapma. Hii, çocuklar yeter bence ya. Üşümesin, tamam mı? Sıcak suyu da açın. Hı, aferin size. Hadi bakalım. Dur Yalçın Alp, Yalçın Alp bir şey söyleyeceğim. Dur dur. Hii, Gökçe Gökçe ne olursun yapma yapma. Ay hadi biraz şampuan dökelim Gökçe.
Ben yıkayacağım.
Dök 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 dök. Dök Gökçe dök. Hı, ağzını burnunu iyice yıkayalım, tamam mı?
Anne de.
Çok temiz olması lazım. Çok yaramaz bir ördek bu ya. Gitti mama tabağının içine ağzını soktu. Her yeri mama oldu. Ah yıka yıka yıka.
Anne de.
İyice yıka. İyice yıka Gökçe, iyice yıka, tamam mı? İyice yıka bak, böyle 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 böyle. Hı, böyle böyle yap ağzına burnuna. Evet evet evet. Aferin sana Gökçe, aferin sana. Heh. Yıka yıka.
Duy duy duy.
Ne olursunuz yapmayın ya. Yeter yeter. Artık yıkanmak istemiyorum ben. Ay, ay yıkanmak istemiyorum artık.
Duy duy duy.
Ne olur yapmayın yapmayın. Ay çocuklar. <laughs> Yapmayın artık. <laughs> Ağlıyor mu bu? Gülüyor. <laughs> Ne olursunuz yapmayın. Çok huylanıyorum. <laughs> Evet, gözlerini yıka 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 yıka. Gözlerini yıka, iyice yıka. Yüzünü, ağzını, burnunu, her yerini yıka. Yıka yıka yıka. Hmm. Manene manene manene. Yıkamayın beni ya. Hep sabun yaptınız beni ya. Lütfen yıkamayın beni. Gözüm yandı, gözüm yandı. Eyvah eyvah, gözüm çok yanıyor. Ne olursun Gökçe yıkama beni. Hayır ördekçik, sen burada duracaksın. Seni bir güzel yıkayacak ağzını burnunu Yalçın Alp. Hmm. Güzel yıka Yalçın Alp, güzel yıka. Gökçe hadi sen de yıka. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk yıkayın da üşümesin ördek, tamam mı?
Hadi yıkayın bakalım çocuklar. Hmm. İyice ağzını burnunu her yerini yıkayın. Birazcık daha şampuan dökelim. İyice köpürsün. Köpürtün köpürtün.
Anne elime dök.
Yeter yeter, ne olursunuz bir daha yıkamayın beni. Bir daha böyle bir yaramazlık yapmayacağım. Ne olursunuz yıkamayın beni. <laughs> Çocuklar bence yeter bu kadar. Ördek çok üzülmeye başladı. Oo, çok temiz oluyor değil mi Yalçın Alp? Sık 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 karnını da güzelce yıka. Evet evet evet, her yeri köpük olsun. Ay ne yapıyorsunuz, yeter artık ya. Çok yıkadınız beni. Gökçe neden bana vuruyorsun pat pat pat? Vurma bana Gökçe, vurma vurma. Ee, çok üzülüyorum ben. Ee, Yalçın Alp. İyice sıcak olunca yanıyorlar bunlar. Şimdi var ya kıpkırmızı olacaklar. Heh, sıcaktan. Evet evet evet. Heh, hadi bakalım ördek, bir daha yaramazlık yaparsan sana sorarım ben. Hmm, seni gidi seni ördek. Seni gidi yaramaz ördek. Yıka Yalçın Alp, yıka. O kadar şampuan sürülür mü anneciğim? El sabunu sürüyorsun ya minicik ördeğe. Hiç ördeğe minicik el sabunu sürülür mü ya? Neden böyle yapıyorsun? Heh, Dalin şampuan daha iyi. Kullan kullan. Tamam tamam yeter o kadar. Çok sürdün. <laughs> Çok sürdün Yalçın Alp, yeter o kadar. Gökçe sen ne yapıyorsun?
Ya bunu ben yıkıyorum.
Gökçe yıka hadi yıka. İk- Tamam ikiniz de yıkayın.
Ben onu yıkıyorum ama.
İkiniz de yıkayın. Hadi bekliyorum. Hadi yıkayın yıkayın iyice yıkayın. Tamam. Tamam oğlum yeter yeter. Çok açtın suyu. <laughs> Çok açtın. Yıkadın mı iyice ağzını burnunu saçlarını kafasını da yıka kafasını. Yalçın Alp kafasını da yıka. Hadi oğlum. Yıka yıka yıka. İyice yıka. Hmm. Gözleri yandı gözleri yandı. Çok sabun sürmeyin ha. Ay.
Anne ben
Burnu, burnunu da temizle. Burnundan sümük.
Gökçe durdu.
Yıka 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 iyice. Hı. Tertemiz olsun tamam mı? İyice yıkayın bakalım.
Nasıl oldu? Hadi yap.
Oo, yıka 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 her yerini. Ay üstüm başım hep ıslandı. Bana niye sıkıyorsun evladım ya? Yıka diyorum sana, yıka hadi. Hadi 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 yıka. Aşkım yerlere dökülüyor. Oraya getirmeyeceksin. Burada yıkayacaksın. Gökçe yıkadın mı ördeği? Teşekkür ederim. Tertemiz oldum. Önce gözlerim yanmıştı. Ama şimdi hiç acımıyor gözlerim.
Ya.
Bir daha yaramazlık yapmayacağım. Evet, emoji şimdi su içiyor. Tamam mı? Bitti çocuklar.